Gönül Dağı yeni bölümde neler olacak? İşte tüm detaylar. Öncelikle dizinin bitmemesini isteyenler kanalımıza abone olsun da sayımızı bilelim. Şimdi gelelim detaylara. Önce fragmanı analiz edeceğiz. Sonrasında da sosyal medyada dönen bomba haber hakkındaki gelişmelerden bahsedeceğiz. İlk sahnede Arif'e mahkeme celbi geldiğini gösteren bir belge var. Kader'in akrabaları dava açıp bu kazanın bilerek yapıldığına inanmakta. Bu yüzden Arif'i dava etmişler. Bunun üzerine mahkemeye çıktıklarını gösteren de bir sahne var. Diğer bir olay da Sefer ve Kiraz olayı. Sefer, Kiraz'a söylediklerinden dolayı çok pişman. Kiraz da haliyle kırgın. Sefer'in yüzüne bile bakmıyor. Aslında bakarsa kalbi yumuşayacak ve hemen affedecek. Daha da çok aşık olacak. Bu yüzden bakmıyor. Taner, Veysel ve Ramazan da yine bir işler peşindeler ve dayak yiyorlar. Ama çok sağlam dayak yiyorlar. Komik sahneler göreceğiz. Ağılda oturup beraber dayak yediklerinden bahsetmeleri ve gülmeleri de ayrı bir komedi zaten. Şimdi gelelim fragmandaki en bomba habere. Daha önceki videolarımızda bahsettiğimiz gibi şu anda gündemde Mihriban'ın diziden ayrılması var. Yüksek ihtimal ile Mihriban diziden ayrılacak ve bunun ile ilgili kesin bir bilgi yok. Yani yapımcılar konu hakkında henüz açıklama yapmasa da Hande Nur Tekin'in kariyer değişikliği de söz konusu olduğu için izleyeceğimiz sahneler aslında Mihriban'ın diziden ayrılmasının zemini gibi duruyor. Fragmanda da görüldüğü gibi Mihriban çocuklarına video kaydı hazırlıyor. Onlara her zaman yanlarında olacağını söylüyor. Rıfat da bu bölümde gerçekten büyük bir aydınlanma yaşayıp para hırsından kurtulabilir. Çünkü insan kendi gerçekliğiyle yüzleşince birçok şeyi fark ediyor. Video kaydının sonunda da Mihriban bininli söylüyor ve video kaydını bitiriyor. Gelecek bölümlerde maalesef ki diziden ayrılabilir. Eğer Mihriban diziden ayrılmasın diyorsan aşağıdan kanalımıza abone ol ve yorumlara Mihriban ayrılmasın yaz. Şimdilik bizden bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.